İngiltere'de yaşayan Türk ve Kürt göçmenlerin düzenledikleri festivallerin en köklüsü ve geniş kapsamlısı durumundaki Day-Mer Kültür ve Sanat Festivali sürüyor. on beş Haziran'da Hackney Town Hall'da düzenlenen resepsiyon ile başlayan festival sekiz Temmuz'a kadar devam edecek. Festival kapsamındaki etkinlikler arasında gençlik şenliği, paneller, çocuk festivali, fotoğraf sergisi, piknik, açık hava tiyatro gösterisi, söyleşi ve park şenliği yer alıyor. Festivalde Celal Perk'in yazar ve şairlerden derleyip kurguladığı ve yönettiği İsyancı Bahar adlı poetik drama yirmi dokuz otuz Haziran ve bir Temmuz günlerinde yine Londra Toplum Merkezi'nin bahçesinde açık havada ve ücretsiz olarak seyirciyle buluşacak. Oyun on dokuz ve yirmi Haziran'da da sahnelenmişti. Festivalde otuz Haziran günü Northumberland Park Community School'da Çocuk Festivali gerçekleştirilecek. Bu, festival tarihinde bir ilk. Day-Mer Kültür ve Sanat Festivali'nin en önemli etkinlikleri arasında altı Temmuz günü Halkların Demokratik Kongresi başlığıyla gerçekleştirilecek toplantı yer alıyor. Türkiye'de emek ve hak eksenli yeni bir hareket olan Halkların Demokratik Kongresi'ni yakından tanıma fırsatı sağlayacak etkinliğe B D P İstanbul Milletvekili Sabahat Tuncel ve E M E P Genel Başkan Yardımcısı Ender İmrek katılacak. Day-Mer Kültür ve Sanat Festivali'nin son günü olan sekiz Temmuz'da gerçekleştirilecek dolu dolu bir programa sahip Park Festivali'nde sahne alacak isimler arasında Şevval Sam ve Ferhat Tunç da yer alıyor.